Hayatımıza giren bu yeni kademeli tarifeyi konuşacağız. Dediğimiz gibi Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Özdağ konuğumuz. Mehmet Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Günaydınlar efendim, iyi yayınlar diliyorum. Herkese güzel pazarlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de size güzel pazarlar diliyoruz. Sayın Özdağ, şimdi iki bin yirmi iki yılına girdik ama biraz ne yazık ki umutlarımız kırılarak girdik. Arda arda zam haberleriyle karşılaştık. Şimdi elektrikte yeni bir dönem başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de komisyondan geçti. E, nedir bu kademeli elektrik tarifesi ve bizim hayatımızı nasıl etkileyecek?
Ee, hepinizin bildiği üzere yirmi beş Aralık tarihli resmi gazetede yayınlandı. yirmi bir Aralık tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun adı altında bir kanun yayınlandı. Yani kanunun adı bu. Bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair. Ee, bu torba kanun içerisinde e, elektrik faturalarından T R T payının kaldırılması, enerji fonunun kaldırılması ve bunun yanı sıra da diğer başka bir maddede de kademeli elektrik tarifesinin getirilmesi maddeleri vardı. E, bu kanun, e, yayınlanan bu kanun üzerinden de Elektrik Piyasası Düzenleme Kurulu e, bir Ocak iki bin yirmi ikiden geçerli olmak üzere yayınladığı yeni elektrik tarifelerinde e, kademe limitlerini belirlemiş oldu. Bu limitlere göre günde beş kilowatt saat ve altında tüketim yapan mesken aboneleri birinci kademe, e, günde beş kilowatt saat ve üzerinde tüketim yapan mesken aboneleri de ikinci kademe olarak değerlendirildi. Burada e, yani doğal olarak biz hani otuz gün üzerinden hesap ettiğimiz için yüz elli kilowatt saatlik ortalama bir tüketim üzerinden konuşuyoruz ama e, bunun aslı e, evlerimize fatura geldiğinde ilk endeksle e, son endeks arasındaki gün sayısı üzerinden hareket etmek gerekiyor.
yüz elli kilowatt saat ediyor, evet.
Yani eğer endeks toplam gün sayımız e, enerjinin faturalandırıldığı iki endeks arasındaki gün sayısı otuz iki gün, otuz üç gün, mesela otuz iki günse e, ne yapacağız? yüz altmış kilowatt saat üzerinden. Eğer otuz üç günse yüz altmış beş kilowatt saat ortalama üzerinden, yani günde beş kilowatt saat esas alacak e, fatura. Şeyi bu. Teknik olarak kademenin açıklaması bu. E, zam oranlarıyla ilgili e, de birkaç cümle söylemek gerekiyor. Tabii bir haftadır, daha doğrusu otuz bir Aralık gecesi yeni yıla güzel duygularla, umutlarla e, girmeyi beklerken e, yeni yıla dakikalar kala maalesef bir tsunami dalgası, enerjideki tsunami dalgası bütün olumlu e, geleceğe dair, iki bin yirmi ikiye dair ve devamına dair bütün olumlu duygu ve düşüncelerimizi maalesef e, yerle bir etti diyebilirim. Yani bize yaşattığı duygu bu oldu. E, rakamlarla ilgili e, gerçi e, hani bir haftadır yeterince söylendi ama bir kere daha üstünden e, geçmek isterim eğer izin verirseniz.
E, sözlerimize başlarken e, özellikle T R T payının e, ve enerji fonunun kaldırıldığını e,
Bir yandan biz indirim bekliyorduk aslında, öyle değil mi Sayın Özdağ?
ha, evet, evet aslında oraya geldik.
Biz e, T R T payı ve enerji e, gideri oradan alındığı zaman biz daha düşük bir faturayla karşılaşacağız diye umuyorduk.
Yani Gizem Hanım, biz özellikle e, ya şöyle, T R T payıyla enerji fonunun kaldırılması bir anda olan bir şey değil.
Ama umutlar boşa çıktı gibi gözüküyor.
Çünkü kamuoyu bir ay, bir buçuk ay e, bununla psikolojik zemin hazırlandı. Belki iki ay. Yani buna biz de aslında bir anlamda katkı sağlamış olduk. Yani bizler de T R T payının kaldırılmasını, enerji fonunun kaldırılmasını olumlu bulduk. Bunu yeterli bulmadık. Ayrıca e, özellikle mesken abonelerinden e, K D V'nin tamamen kaldırılmasını, ben yayına bağlanmadan önce sizin programınızda Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Bendevi Palandöken Başkanı dinledim. E, Bendevi Başkan da özellikle gıdada K D V'nin kaldırılmasını şimdi söylüyor. E, fakat biz e, neredeyse Ekim ayından beri, yani bu T R T payı ve enerji fonunun e, kaldırılacağına ilişkin psikolojik zemin, toplumdaki psikolojik zemin, hepinizin hatırlayacağı üzere bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde elektrik e, tarifelerine zam gelmesi beklenirken E P D K'dan çıktığı söylenen e, tarifenin genel resmi gazetede basılmadan durdurulduğu söylendi ki bunda sizlerin de katkısıyla e, kamuoyunun büyük baskısı, bizlerin de e, büyük baskısıyla bu zamı durdurmuştuk. O tarihten bu yana T R T payının kaldırılması, enerji fonunun kaldırılması söylenirken biz buna bir de ilave yaptık. Özellikle mesken aboneleri elektrik tüketimini aydınlatma, ısınma, yemek yapma vesaire gibi en doğal insani ihtiyaçları için kullanıyorlar. Çünkü hiçbir şekilde elektrik enerjisinin ikame edilebilir bir özelliği yoktur. Dolayısıyla biz evlerimizde elektrik enerjisi tüketerek herhangi bir ticari faaliyet yapmıyoruz. Hayata, yaşama tutunmaya, normal standartlar, sağlıklı yaşam şartları içerisinde yaşama tutunmaya çalışıyoruz biz. Dolayısıyla mesken abonelerindeki K D V oranlarının da e, ya tamamen kaldırılması ya da kademeli uygulama geldiğinde kademelere göre yüzde bir, yüzde dört, yüzde sekiz gibi kademelerle e, bunun yapılabilirliğini anlatmaya çalıştık. Ve şunu da söyledik, K D V kaldırılmadan e, veya yüzde bire indirilmeden mesken aboneleri için yapılacak herhangi bir düzenlemenin tek başına bir anlamının olmayacağını da altını çizmiştik aylarca. Fakat karşılaştığımız tablo şu, e, hepinizin bildiği üzere T R T payının kaldırılması ve enerji fonunun kaldırılması yüz liralık bir faturada K D V hariç bir nokta iki lira, yüz K D V ile birlikte bir nokta altmış altı lira. Yani yüz, yüz T L'lik bir faturada bir nokta altmış altı liralık bir indirime denk geliyordu.
Yani büyük bir indirim söz konusu değil herhalde.
Yani yanlış hatırlamıyorsam.
Bunu e, söylemeye çalışıyorsunuz değil mi Sayın Özdağ? Yani bahsettiğiniz rakam çok e, küçük bir rakam.
Nasıl efendim?
Yani indirim olayı.
Ama öyle, öyle, öyleydi zaten T R T payı.
Hı hı. Evet.
Psikolojik bir şeydi bu. Tamam, biz de kabul ettik. Yani tamam, psikolojik bir etkisi de olsa T R T payının kaldırılmasının, enerji fonunun kaldırılmasının uygun olacağını söyledik. Ama gene sizin programınızda yanlış hatırlamıyorsam şunu da sorduk. Yani yüz lirada, yüz liralık bir faturada bir nokta altmış altı liralık bir indirimi gösteriyor olmak bizim için, e, dar gelirli insanlar için yeterli olabilecek miydi? Mümkün değildi. Peki neyle karşılaştık? Bu kadar kamuoyu, e, psikolojik olarak T R T payı ve enerji fonu üzerinden indirim, elektrik enerjisinde, elektrik faturasında indirim, e, psikolojisine sokularak aslında bir anlamda A K P zamma rıza üretmiş oldu. Yani bunu yaparken de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki, e, muhalefet partilerinde büyük ölçüde desteğini alarak yaptı. Ve inanın, e, bir Ocak iki bin yirmi iki tarifesinin yayınlandığı dakikalarda Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu apar topar bir basın açıklaması metni geçti kamuoyuna. Niye? Çünkü bu tsunami dalgasını izah etmesi gerekiyordu ve, e, E P D K'nın basın açıklamasının ilk paragrafı ne diye başlıyor biliyor musunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen yasa kapsamında kademeli tarife uygulaması. Yani sanki Türkiye Büyük Millet Meclisi bu tsunami'yi, e, legalize etmiş gibi, e, orada bir anlamda muhalefet partilerinin desteğini de sanki bu zamma ortak etmiş gibi basın açıklamasının ilk paragrafına bununla başlıyor Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu. Problem burada. E, bu T R T payı ve enerji fonu üzerinden somut rakamları söylemek istiyorum ben. E, bakın yüz kilowatt saatlik bir elektrik enerjisi tüketiminde T R T payı ve enerji fonunun kaldırılmasıyla bize bir nokta iki lira indirim yapan A K P, zam, e, enerji bedeli ve dağıtım bedeline yaptığı zamlarla kırk altı nokta sekiz lira faturamızı artırdı. Netice itibariyle, e, aradaki fark kırk beş nokta altı lira bizim aleyhimize oldu. Yani yüz kilowatt saat elektrik tüketen bir mesken abonesi, yani birinci kademedeki bir mesken abonesinin faturası kırk beş nokta altı lira arttı. Aynı şekilde eğer kademenin üstüne çıkıyorsa abone doğal olarak da çıkmak durumunda. Çünkü birazdan onu da açıklayacağım. Kolay bir hedef değil yani ayda yüz elli kilometrenin hedef de demeyeyim de gerçekleşmesi çok kolay bir durum değil. iki yüz kilowatt saat enerji tüketen bir mesken abonesinde toplam, e, iki nokta seksen beş liralık iki nokta seksen beş liralık bir enerji fonu ve T R T payı indirimi yaparken tam yüz yirmi sekiz nokta dört lira zam yaptı faturaya. Dolayısıyla da aradaki fark yüz yirmi beş nokta altı lira bizim aleyhimize cereyan etti. Yani önden bize T R T payıyla, enerji fonuyla bizi oyalayan, e, siyasi iktidar bir anlamda enerji bedeli ve dağıtım bedeline yaptığı zamlarla, e, halkına karşı, e, yani söyleyecek cümleleri de dikkatli seçmeye çalışıyorum ama gerçekten bir yıkım süreci başlatmış oldu. Hele hele de şu kış döneminde elektrik faturalarına yapılan zamla, doğalgaza yapılan zamla, e, yani dar gelirli insanların, evini zar zor geçindiren insanların, biraz önce ben bağlanmadan önce izledim, e, kanalınıza konuşan insanları ki biz de onlardan biriyiz. Dolayısıyla akıl hayal alır gibi değil yani karşılaştığımız tablo.
Ben şunu sormak isterim Sayın Özdağ, günde beş kilowatt saat tüketim dediniz.
Buyurun.
Biz ne kullanırsak mesela günde beş kilowatt saati aşmış oluruz ya da beş kilowatt saati aşmamak için e, gün içerisindeki kısıtlamaları nasıl kendimize getirmemiz gerekecek? Çünkü vatandaş da bir yandan tasarrufa başlayacak. E, kademe, ikinci kademeye geçtiğinizde çünkü çok yüksek bir faturayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bizim ne kullanmamız, hangi elektrikli aletlerde biraz belki azaltmaya gitmemiz gerekiyor ki ikinci kademeye geçmeyelim ya da ne kullanırsak beş kilowatt saati doldurmuş oluruz.
Bakın soruyu şöyle soralım. Ne kullanmazsak diyelim. Hani ne kullanırsak değil, ne kullanmazsak. Ben yayına bağlanmadan önce gene vatandaş söylüyordu. Karanlıkta oturduğunu, e, soğukta üşüdüğünü. Yani insanlar bir kere her şeyden önce ne yaparsa yapsın daha çok üşüyecek, daha çok karanlıkta oturacak ve zaten bu, bu fiyatlarla da bir biçimde buzdolabının içini doldurup da buzdolabının kapağını açıp da elektrik enerjisi sarf etmeyecek. Ha ne, ne yapması gerekiyor, ne, ne yapması, ne kullanması gerekiyor? Bana sorarsanız psikolojik açıdan teskin edici ilaçlar kullanması gerekiyor. Yani, e, işin e, esprisini yapıyorum ama hakikaten artık, e, evinizde buzdolabının kapağını açarken, evinizde herhangi bir şekilde kettle ya da tost makinesini çalıştırmak durumunda kalırsanız, hani bir iş yaparken gözünüz görsün diye herhangi bir şekilde evinizde aydınlatma düğmesine dokunurken insanların artık gerçekten psikolojik olarak durumdan irite olduğunu, e, hissedebiliyoruz. Biz de aynı durumdayız çünkü. Ha ne yaparsak biz beş kilovatı tutturabiliriz? Ya gerçekten dört kişilik bir ailede, hele hele de evde yetişkin çocuklar, öğrenim çağında çocuklar varsa, e, yani şöyle kolay değil. Ya bir kere evlerimizde, e, kırk incin altında şey yok artık yani salonlarımızda. Yani kırk kırk iki inç daha büyük, e, ekranlı televizyonlarımız var. Gene evde, e, yani çoğu ev için söylüyorum tabii. Mutfakta ayrı, salonda ayrı televizyon var. Mecburen gene dört kişilik bir ailenin kullanacağı buzdolabının kapasitesi dört yüz dört yüz elli litreden aşağı değil. E, yüz yüz elli metrekare arası üç artı bir, iki artı bir hanelerde ister istemez aydınlatma giderleri buna göre olacak. Hele hele de, e, şu yaz saati dayatmasıyla zaten güne erken başlıyorsunuz. Evde aydınlatma yapmamanız mümkün değil.
Ben de evet bunu söyleyecektim. Ee, Sayın Özdağ, şimdi güne başladığımızda zaten karanlık bir güne uyanıyoruz.
Yani
E, zorunlu bir şekilde o elektriği açmak zorundayız. Öyle değil mi? Bir yandan da bunun e, yükü de var üstümüzde.
e, Gizem Hanım, insanlar okula giderken tost makinesini kullanmayacak, kettle'ı kullanmayacak. E, doğalgaza bir yılda yapmışın yüzde elli zam, ocak açmayacak. Nasıl olacak bu? Yani nasıl tutturulacak bu? Yani yüz elli kilowatt saat tabii ki var. Yani mesken abonelerinin, e, gerçekten hani ciddi bir kısmı da yüz elli kilowatt saat limitine girebilir. Ama hani iki kişi, üç kişi yaşayan, e, gerçekten hani aktif iş yaşamının içerisinde yer almayan diyeceğim. Yani hani haneyi tanımlarken, e, dolayısıyla ya,
Tabii ev hanımlarının olduğu evleri düşündüğümüzde öyle değil mi Sayın Özdağ? Şimdi gün içerisinde televizyon izlenecek, o süpürge çalıştırılacak, aynen.
yani haftada iki kere, üç kere çamaşır makinesi, yani haftada iki ya da üç kere çamaşır makinesi açılıyorsa, haftada en az üç kere bulaşık makinesi açılıyorsa, haftada en az iki kere ütü masası kuruluyorsa, ki evdeki gençleri düşünün, yani, e, çocuklar kendi odasına çekilecek, ders çalışacak veya kendi özel alanını kuracak.
Ee, aktif.
Yani ya bunu da mı çok göreceğiz evlerinde insanlara? Yani bu, bu söylediğim şartlarda şey kolay değil zaten. Samimi söylüyorum, kolay değil. yüz elli kilowatt saat limitinin altında kalmak ya da günde beş kilowatt saat limitinin altında kalmak. O nedenle bakın burada, e, hani tabiri caizse, e, biliyorsunuz bir hafta önce biz köpeği olan beyaz Türkler benzetmesiyle başka bir ayrımı yaşıyor idik toplumsal olarak. Burada da yüz elli kilowatt saat altında yaşayanlarla yüz elli kilowatt saat üstünde yaşayanlar diye başka bir bölünmeyle karşı karşıyayız. Anlatmaya çalıştığım şu: bu kademe tanımlaması yetersiz. Bu kademe tanımlamasıyla olmaz. Bu yürümez. Yani evet, kademeyi savunuyorum.
Hemen e,
Ben de savunuyorum kademeyi. Ama bunun limitleri var. yüz kilowatt saatli bir kademe, yüz elli kademe.
kademe ile ilgili değil yani sizin eleştiriniz değil mi Sayın Özdağ? Kademe olsun ama herhalde bu yüz elli kilowatt saat e, limiti daha yükseltilsin diyorsunuz.
E tabii. Ya bakın e, Gizem Hanım, e, elektrikte tüketim desteği diye e, Aile Sosyal Yardım Bakanlığı tarafından verilen bir tüketim desteği var. Bu destekten faydalanan hane sayısının bugün bir milyon altı yüz, bir milyon yedi yüz bin civarında olduğunu biliyoruz biz. Oradaki desteklere bakıldığınız zaman birinci e, işte iki kişi yaşıyor, yaşıyorsa yetmiş beş kilowatt saat, üç kişi yaşıyorsa yüz, yüz kilowatt saat, dört kişi yüz yirmi beş kilowatt saat, beş kişiye yüz elli kilowatt saatlik destekler tanımlandı. Bunların aynısı olsun demiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Ya devletin bir bakanlığı elektrikte desteği tanımlarken dört kademe tanımlamış. Siz niçin Enerji Bakanlığı olarak ya da E P D K olarak bölücülük, gene bölücülük ifadesi kullanacağım. Sanki birazdan tarifelere de değineceğim. Yani sanki yüz elli kilowatt saatin üstündekiler yüz elli kilowatt saatin altındakileri sübvanse ediyormuş gibi bir şey sakın algılanmasın. Sakın öyle bir şey yok.
Hiçbir mesken abonesi, hiçbir mesken abonesini sübvanse etmiyor. Yani bu kademenin yetersiz olduğunu anlatmaya çalışıyorum ben.
Hı hı.
Yani eğer ille de bir kademe uygulaması getirilecek idiyseydi yüz kilowatt birinci kademe olabilirdi, yüz elli ikinci kademe olabilirdi, iki yüz olabilirdi üçüncü kademe veya limit yüz elliden başlatılabilirdi eğer iyi niyetliyseniz. Gerçekten bu ülkenin halkını düşünüyorsanız, otuz sekiz milyon yedi yüz bin mesken abonesini düşünüyorsanız bu kademeyi daha iyi niyetli yapabilirdiniz. Veya evde yaşayan insan sayısına göre bir yaklaşım getirebilirdiniz.
Şimdi,
Hanenin büyüklüğüne göre bir yaklaşım getirebilirdiniz.
şimdi muhalefet dava açtı biliyorsunuzdur.
Yani yapabilirdiniz. Bunların hiçbirini yapmadınız. Bunların hiçbirini yapmadınız.
Sayın Özdağ, muhalefet de dava açtı, Danıştay'a taşıdı bu e, tarifeyi.
Biliyorum, haberim var.
Evet, şimdi onun detaylarını da soracağım.
Haberim var.
Şimdi çünkü muhalefet de diyor ki elektrikte kademeli tarife en az iki yüz otuz kilowatt saatten başlatılmalı. Sosyal tarife olmalıdır. Ayrıca doğalgazları planladıkları kademeli tarife mevzuatı bir sosyal tarife olmalı, zam aracı olarak kullanılmamalıdır. Elektrik ve doğalgazdaki yüzde on sekiz K D V oranı yüzde bire indirilmelidir. Doğalgazdan alınan Ö T V kaldırılmalıdır. Fedakarlık yaptığını iddia eden e, AK Parti bunları yapmalı diyor. E, muhalefetin Danıştay'a açtığı bir e, dava var. E, iki yüz otuz kilowatt saati nasıl değerlendirdiniz? Siz kademeli tarifeye karşı değilim diyorsunuz ama yüz elli az dediniz ilk kademe için.
iki yüz otuz kilowatt saat aslında
iki yüz otuza getirilsin diyor muhalefette.
ya şöyle benim ben şöyle hani bir resmi şeyle konuşmuyorum ben. Hani eğer ille de kademe yapılacaksa sonuçta bu kademenin de e, şöyle bir olumlu tarafı olacak.
Hı hı.
Yani ister istemez hani o limite yaklaşma anlamında e, tüketimi kısmak için insanlar psikolojik olarak biraz daha kendilerini zorlayabilirler. iki yüz otuz kilowatt saatlik bir tüketim, yani bizim Elektrik Mühendisleri Odası'nın yıllardan beri e, en normal, en doğal insani ve sağlıklı yaşam koşulları içerisinde. Çünkü biz elektriği bir insan hakkı olarak gördüğümüz için yani bunun e, bir takım hesaplamalarla ortaya koyduğumuz, yani evdeki kullanılan elektrikli ev aletlerinin e, elektrik tüketimleri ve kullanım sıklıklarıyla ilgili e, yapılan bir hesaplamadır bu. Ve bu hesaplama eğer iki yüz otuz kilowatt saat gibi bir limit getirilirse zaten gerçekten mesken abonelerinin neredeyse yüzde seksenini e, kucaklayacak bir tarife olur ki e, çok da iyi olur yani. Ama bir kere daha söylüyorum, hani e, burada e, gerçekten e, Enerji Bakanlığı ya da E P D K ya da siyasi iktidar e, mesken abonelerini tasarrufa da teşvik etmek için ve aynı zamanda da desteklemek için bir iyi niyet göstergesi başlatıyorsa, başka bir bakanlığın uygulamasını örnek vererek söylüyorum ben.
Hı hı.
Yani orada dörtlü bir kademe uygulaması var.
Hı.
Benzerini burada da yapabilirsiniz. En az dört kademeyle tanımlayabilirsiniz bunu. Eğer gerçekten niyetiniz dar gelirli halkımıza yardımcı olmaksa, enerji yoksulluğunun önüne geçmekse şayet niyetiniz.
Peki Sayın Özdağ, şunu da sormak isterim. Bir hesaplama yaptınız mı bununla ilgili?
Tabii ki.
yüz liralık fatura mesela ne olacak? Yani yüz elli kilowatt saati açtığımızda geçtiğimiz yıl ne ödüyorduk, bu yıl ne ödeyeceğiz?
Ya şöyle söyleyelim.
Buna ilişkin rakamlar da var mı elinizde?
Tabii tabii. Bakın şöyle söyleyeyim. Ee, otuz bir Aralık gecesine kadar, yani bir önceki elektrik tarifesiyle ben gene yüz elli ve iki yüz üzerinden örnek vereceğim. Yani yüz elli kilowatt saat ve iki yüz kilowatt saat üzerinden örnek vereceğim. yüz elli kilowatt saat elektrik tüketen bir hane otuz bir Aralık gecesi yüz otuz yedi nokta altı lira fatura öderken, ki bu faturanın içerisinde doğal olarak T R T ve payı ve enerji fonu da var. Ee, şu anda bu zamlardan sonra tam iki yüz altı lira ödüyor. Yani yüz otuz yedi lira ödeyecek bir elektrik abonesi şu anda iki yüz altı lira e, fatura ödüyor.
Yaklaşık yetmiş liralık bir fark var.
Gene evet, bakın şimdi e, yüz elli kilovatın üzerine çıkıldığında, yani yüz elli kilovatın üzerine elli kilovat daha eklersek, yani iki yüz kilovat saatlik bir tüketim olursa şayet, o fazladan, yani ikinci kademeye giren elli kilovat için otuz bir Aralık tarihinde kırk beş nokta dokuz lira ödeyen vatandaş bu yeni tarifeden sonra tam yüz üç lira ödüyor.
Hı hı.
Sadece o ikinci kademedeki yüz elli kilovat saat için.
İkinci kademe için. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, otuz bir Aralık tarihinde kırk beş nokta dokuz lira ödeyen vatandaş şu anda yüz üç lira ödeyecek. Dolayısıyla, dolayısıyla kademeden önce iki yüz kilowatt saat elektrik tüketen bir mesken abonesi yüz seksen üç nokta dört lira öderken şimdi tam üç yüz dokuz lira para ödeyecek. Yani yüz elli kilowatt saatin üzerindeki her on kilowatt için yirmi lira fazladan fatura ödeyecek. Yani hesabı yaparken halkımız buna göre yapsın. Yani yüz elli kilowatt saate kadar yüz elli kilowatt saat için ödeyeceği para yüz otuz yedi lira, yüz otuz yedi nokta altı lira. yüz elli, yüz elli kilowatt saatin üzerindeki her on kilowatt için yirmi lira fazladan para ödeyecek. Buna göre hesabını yapsın.
Tabii Sayın Özdağ, sadece faturalar, evet.
Yani zam oranlarına gel, bir, iki cümlede toplam biz sadece meskenden ibaret değil ki elektrik abonesi. Gizem Hanım, kırk altı küsür milyon elektrik abonesi var ülkede. Sanayiye yapılan zam yüzde yüz yirmi dokuz ile yüzde yüz yirmi beş arasında.
Tam ben de bunu söyleyeceğim Sayın Özdağ.
Ticaret...
Sadece faturalarımıza yansımayacak aslında bu zam.
Buyurun.
Ne yazık ki sanayiciye yansıdığı için marketlerde, evet, iğneden ipliğe pek çok alanda zamların e, önümüzdeki süreçte geleceğini de aslında söylemek mümkün.
Yaşamın kendisine yansıdı tabii.
Bu elektrik ve doğalgaz zamlarıyla birlikte herhalde, öyle değil mi?
Evet. Ee, kısaca oradaki zam oranlarını da söyleyeyim ben. Ee, ticarethane elektriğine yapılan zam yüzde yüz yirmi beş, sanayiye yapılan zam yüzde yüz yirmi beş ile yüzde yüz yirmi dokuz arası, tarımsal sulamaya yapılan zam da yüzde doksan beş düzeyinde.
Bu şekilde bakıldığında da e, sanayi üretiminin bu zamdan etkilenmemesi, ticari ticaret kesiminin bu zamdan etkilenmemesi, tarımsal girdilere etkileyecek elektrik faturalarının yaşamımıza yansımaması düşünülemez. Dolayısıyla elektriğe yapılan zam sadece elektriğe yapılan bir zam değildir. Yaşamın kendisine yapılan bir zamdır. Ve e, hani bunu iktisatçılar daha rahat söyleyeceklerdir mutlaka. E, enflasyon üzerinde de mutlaka enerji girdilerinin, elektrik faturalarının, toplamda enerji girdilerinin elektrik faturaları üzerinde de e, mutlaka enflasyonu azdırıcı etkisinin olduğunda zaten Merkez Bankası da eğer özerk ve bağımsız bir bankaysa bunu söylüyor olması gerekir. Ee, bunun dışında tabii doğalgaz açısından da durum çok vahim. Ee, bir yılda mesken abonelerinin doğalgaz faturası yüzde kırk yedi, yüzde elli civarında artarken sanayide kullanılan e, doğalgazın e, artış oranı yüzde üç yüz kırk beş yıllık artışı, elektrik üretiminde kullanılan doğalgazın artışı da yüzde üç yüz civarında oldu. Bütün bu zamlara bakıldığı zaman E P D K ne diyor biliyor musunuz basın açıklamasında otuz bir Aralık gecesi? Diyor ki spot piyasada, onu da açacağım şimdi basın açıklamasını. E, dünya spot piyasasında elektrik üretiminde kullanılan kömür fiyatı beş kat arttı. Doğal gaz fiyatları ise on katlık artışlar olmuştur. E, maliyetlerimiz arttı diyor. İyi de yani e, bu ülkenin Enerji Bakanlığı, bu ülkeyi yönetenler iki bin yirmi pandemi krizinden sonra iki bin yirmi birde e, sanayi üretiminin ve doğal olarak tüketimin artacağını bilmiyorlar mıydı? Dünya genelinde e, bu enerji sektörünü elinde tutan e, tröstlerin, kartellerin e, normal bir e, stokçuluk anlayışıyla spekülasyon yaparak fiyatları artıracağını bilmiyorlar mıydı? Niye bu ülkeyi spot piyasaya mahkum etmişler? Neden biz beş kat pahalı kömür, on kat pahalı doğalgaz konuşuyoruz? Bize niye bunu konuşturuyorlar? Niçin bu ülkeyi spot piyasaya mahkum etmişler? Nerede kaldı bunların ikili, orta ve uzun vadeli anlaşmaları? Yıl geneline baktığınız zaman kömürün artış oranının iki kat, doğalgazın artış oranında bir nokta dört kat olduğunu görüyoruz. Basın açıklamasında bile e, gerçekleri tam olarak yansıtmamak ne demektir bir kamu kurumu için? Yani dolayısıyla bunlara zam demek legalize etmek demektir. Yani bu yapılanın adı zam değil. Bu yapılanın adı zam değil. Bu yapılanın adı otuz sekiz milyon yedi yüz bin mesken abonesinin cebinden boğazından kesip bütün sanayicinin, çiftçinin, esnafın gelirinden cebinden kesip bir avuç elektrik dağıtım şirketine ve sayıları binin üzerindeki elektrik üretim şirketlerine sermaye transferinden başka bir şey değil bunun adı.
Evet.
Peki Sayın Özdağ, son cümleleriniz varsa alayım. Önce veda edelim size de.
Ee, bakın burada e, son cümlelerimde şöyle söyleyeyim. Aynı e, elektrik tarifesinde, yani E P D K'nın son tarifesinde Elektrik Anonim Üretim Şirketi E U A Ş e, toptan elektrik fiyatları tarifesi de yayınlandı. E U A Ş'ın toptan elektrik tarifesinin artışı yüzde otuz dört. Bir kere daha söylüyorum. Meskenlerdeki artış ve bütün elektrik fiyatlarındaki artış, paçal olarak söylüyorum, yüzde yüz on beşi buldu. Yani sanayisi, tarımı, meskeni hepsi ortalama yüzde yüz on beşi buldu elektrikteki zam. Yani bize yansıyan, bize fatura edilen zam yüzde, yüzde yüz on beş. Ama ve lakin devletin dağıtım şirketlerine ve görevli tedarik şirketlerine sattığı toptan elektrikteki artış yüzde otuz dört. Bu revan bize. Buradan şunu söyleyeceğim. Elektrik enerjisinde eğer kamu ana belirleyici olursa, elektriği üreten kamu olursa ve elektriği dağıtan kamu olursa burada maliyetleri görüyorsunuz. Olacağı buydu. Biz şimdi bu zamlarla özelleştirmenin farkını ödüyoruz. Halkımızın da bunu bilmesini istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Üyesi Mehmet Özdağ, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza verdiği katkılardan dolayı mutlu pazarlar diyelim size de Mehmet Bey.
İyi pazarlar, iyi yayınlar.
Tekrar teşekkürler. Haberlerle devam.